Şu an kalkıp birçok kişi Mehdiyet dava edebilir. Ben Mehdi'yim diyebilir. Doğru. O zaman sormak lazım. Hadiste diyor ki Mehdi'nin deccali var diyor. Seninle mücadele eden deccal kim? Askerleri kim? Senin askerlerin kim? O zaman sormak lazım. Hidayet ne demek? Hidayetin hakikati ne? Hidayetin sırları ne? Hidayetin nurları ne? Sen bunları nasıl elde ettin? Sen bize bunları anlat denilir. Anlatmaya kalkamaz çünkü bilmiyor. Bilmemesi de bu rütbenin olmadığını gösterir. Ve hidayetin temsilcisi olacaksan, hidayete mazhar olacaksan, o zaman bunun hizmetini yapacaksan, bunun duygu zenginliği lazım. Bunu yapabilir misin? Yok. O zaman ne oldu? Sadece kuru bir iddia oldu. 8 milyar insan şu an diyebilir, ben Mehdi'yim diyebilir. Ben Gavs'ım diyebilir. Ben işte Ferdiyete mazharım diyebilir. Ben Hızıriyete mazharım diyebilir. İspat? İspat yok. Zaten şöyle bir kural da vardır maneviyatta. Böyle makam sahipleri ben makam sahibiyim demez ve genelde de zaten diyemez. Hele hele bazı makamlar zaten tam gizlilik makamıdır. O makamın geri olarak kendisini, o makamı taşıyan kişi asla ben şu makamdayım diyemez diğer insanlara. Derse belki o makamını alırlar. Kaybedebilir yani.